Merhabalar, ben Doçent Doktor Aşkı Ellibeş Kaya, kadın hastalıkları ve doğum hekimiyim. Bugünkü konumuz G noktası var mı ve vulvadaki erojen bölgeler nelerdir? Vajendeki erojen alanlar G noktası, A noktası, U noktası. Acaba gerçekten böyle noktalar var mı? G noktası ile ilgili aslında benim en çok daha evvelden kullandığım bir tane Mısır papirüsü vardır. Görüyoruz. Vajen anterior duvarının cinsel ilişkiyle birlikte magnifiye olduğu ile ilgili. Aslında bununla ilgili yazıtlar yani milattan önceki dönemlere dayanmakta. Ve bununla ilgili bazı özel eserler, yazılan şiirler, genital bölgede özellikle kadın prostatı denilen zamanlar bunlar olmuş. Çok önemli cinsel eserlerde kadın anterior duvarında özel bir alandan hep bahsediliyor. Ama ilk olarak literatürde 1960'lı yıllarda De Graaf'ın prostat olarak, kadın prostatı olarak G noktası gibi bir bölümü nitelendirdiğini görüyoruz. Daha sonra G noktası ile ilgili 1950'li yıllarda aslında 44'te Ernst Grafenberg isimli Alman bir jinekoloğun tanımladığını ve Grafenberg'in G'sinden yola çıkarak ondan 30 yıl sonra Adiago isimli bir hemşirenin tek bir case report'ta bu bölgeyi özellikle tanımladığını ve Grafenberg'e atıf yaparak bu bölgeyi Grafenberg spot olarak nitelendirdiğini biliyoruz. Daha sonra bir yıl sonra da böyle Grafenberg spot G spot'a evrilmiş ve sonra çok daha medyatik olduğu için G spot demek G spot olarak bu bölge söylenmeye başlanmış. Ama acaba böyle bir bölge gerçekten var mı? Bununla ilgili literatürü incelediğimizde özellikle son birkaç yıldır aslında böyle bir alanın vajina ön duvarında olmadığını görüyoruz. Çünkü bununla ilgili anatomik, histolojik, radyolojik, yani bir sürü çalışma var. Anket çalışmaları da var. Aslında anket çalışmalarında özellikle bir anket çalışması var ki ikizlerde yapılan. Bir tanesinde ikizin G noktası olduğu düşünülüyor, bir tanesinde düşünülmüyor. Bu genetik bir yapıysa ikisinde de olmalı. Buradan yola çıkarak aslında bu bölgeyle ilgili yoktur düşünceleri serpilmeye başlanmış. Daha sonraki anatomik çalışmalarda özellikle 13 kadavranın incelendiği Hock ve arkadaşlarının yaptığı anatomik çalışmada ve sonra Türkiye'den çıkan pırıl pırıl iki tane bu sene çıkan yazıyla birlikte de vajen anterior duvarında yani ön duvarında anatomik olarak böyle bir alan olmadığı biliniyor. Bu özel noktaların özellikle isimlerine takılıp soruyorsunuz. U noktası nedir? A noktası nedir? G noktası nedir? Bunlar nerededir? U noktası dediğimiz daha bu idrar deliğinizin etrafında, onun iki yanında olan alan olarak geçiyor. A noktası vajinanızın ön yüzünün en yukarıda, rahim ağzına yakın olan bölümü olarak geçiyor. Peki ön duvarda neler oluyor? Evet, ön duvarda bir şey var. Yani kadınların daha çok hissettiği, daha fazla uyarıldığı bu bölgede ön duvarda bir yapı var. Bu yapıya artık farklı bir terminolojiyle vulvar erojen ağ diyoruz. Çünkü asıl başrol oyuncumuz çok sevgili klitoris sadece o küçücük alandan ibaret değil. İçeriye doğru başı, gövdesi ve ayaklarıyla birlikte gidiyor. Bu ayaklar, yani bizim kuruslar olarak nitelendirdiğimiz iki alan vajenin anterior bölgesinde, işte bizim aslında orada neler oluyor dediğimiz bölgede iki yanda konuşlanıyor. Ve sanki bir böyle impuls kaynağı gibi, eğer stimulus yani uyaran aşağıdan bir şekilde gelirse klitorisin bacakları uyarılarak bir tetiklenme yaratabiliyor. Bunun dışında burada bizim adını yani Latince olarak bir sürü sayabileceğimiz, işte ama size belki yabancı gelecek bir sürü bölgeler var. Mesela hemen klitorisin altında bulbus yastıkçıkları var. Bunların adı bulbus vestibüliler. Bunlar uyarılmayla birlikte kanla doluyorlar. Hem klitorisin orada zarar görmesini, bu basıyla birlikte zarar görmesini engelliyorlar, hem de erektil organlar. Yine küçük dudaklarınız, bizim labium minus dediğimiz küçük dudaklarınız erektil organlar. Gene uyarılmayla birlikte cinsel ilişki siklusunda renkleri değişiyor, kızarıyorlar ve büyüyorlar, şişiyorlar. Tıpkı klitoris gibi. Klitorisiniz de yarım katına çıkıyor yaklaşık cinsel ilişkiyle birlikte. Ve yine hem üretranın, yani bizim eksternal üretral meatus dediğimiz idrar yaptığınız deliğin dış kısmının hemen iki yanında süngercikler var. Bunlar da erektil organlar. Biz bunlara üretral sponge diyoruz. Bunlar da yine ilişkiyle birlikte, uyarılmayla birlikte şişiyorlar. Ve aslında son zamanlarda yeni keşfedilen vajenin arka duvarında, aşağıda, yani hep ön duvarda neler oluyor dedik ama posteriorunda da, alt duvarında da, yani anüse yakın kısmında da bir perineal sponge olduğunu biliyoruz. Yani bütün bunları hep bir arada sayarsak vajen ön duvarınız, klitorisiniz, küçük dudaklarınız, işte bu üretral sponge, perineal sponge, bulbus vestibuli isimler size çok karışık gelebilir ama bunlar sonuçta ön duvarda olan erojen alanlarınız ve bu alanların hepsine birden biz vulvar erojen ağ diyoruz. Yani artık G-spot yoktur diyoruz. G-spot demeyelim adına diyoruz. Bunun ismi tamamen daha kompleks bir şey. Tüm o bölgeleri içeren bir erojen alandan bahsediyoruz. Yani ne yapmıyoruz kısaca? Vajeninizde bir özel bölge aramıyorsunuz. Aramıyoruz. Sadece cinsel olarak hazza odaklanın, keyfe odaklanın. Zaten ön bölgede bir şeyler hissediyorsunuz. Klitorisinizden de ileri gelen bir şeyler hissediyorsunuz. Yani G noktam yok benim veyahut da orada bir şey hissetmiyorum diyen kadınlar bir yetersizlik hissetmesinler. Veyahut da ben böyle bir şey hissetmedim diyen kadınlar bir yetersizlik hissetmesinler. Yani bu gerçekten geçmişten günümüze bir yetersiz, kadınlarda bir özgüven kaybı eksikliğine de yol açan bir durum olduğu için özel bir bölge aramıyoruz. Sadece keyif alarak sevişmeye bakıyoruz. <laughs> Bugün sizlerle kadın vulvasındaki erojen bölgelerden bahsettik. G noktası var mı yok mu diye konuştuk. Bu erojen ağları biraz detaylı size anlatmaya çalıştım.
Umarım faydalı olmuştur. Ekstra bu konuyla ilgili benim hatırlamadığım, söylemediğim veya sizin merak ettiğiniz bir konu varsa lütfen yorumlara yazın. Yine başka bir konuda da video çekmemi isterseniz onu da yorumlara yazın. Ve beni YouTube kanalımdan ve Doktor Aşkı Ellibeş Kaya Klinik adlı Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Sevgilerle bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.